Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şiş örgü çalışması yapacağız. Modelimiz kolay, basit bir model. İpim iki yüz elli metrelik yüz gram bebe yünü kullanacağım. Şiş olarak üç numara tercih ettim. Modelimin ilmek sayısı iki, katları artı bir tane de ilmek atacağız. Hazırsak modelimizin yapım aşamasına geçiyorum. İlmeklerimi attım. otuz yedi ilmek üzerinde başlayacağım. Şu şişimin birini çıkartayım. Modelimizi ön yüzle kuracağız. Ön yüze geçebilmek için bir sıra ters örgü öreceğim. Şöyle bir sıra tersi örelim. Modelimizi ön yüzden kuracağız. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi ters örüyorum. Sırasına gelen ilmeğimi düz örüyorum. Modelimin birinci sırasında ön yüzde tersle başladım. Düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz. Modelimin birinci sırasında ilmeklerimi bir ters, bir düz örüyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz.
Sonunda da bir tersle bitiriyoruz arkadaşlar. Başında da bir tersle başladık. Sonunda da bir tersle sırayı tamamladım. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz. Bunu düz örüyorum. Ters ilmeğe geldim. Ters ilmeğe geldiğimde ilmeği kendimden tarafa alıp şişimi arka taraftan, bakın ara boşluğundan, şöyle arka kısmından giriyorum, ara boşluğundan. Buradan ilmek çıkartıyorum tersinden. Örmeden, bu bıraktığım ilmeği de örmeden şişime takıyorum. Şişimde iki tane ilmek oluyor. Sırasındaki ilmeği düz. Bunu düz örüyorum. Tekrar yapalım. İpi kendimden tarafa aldım. Şöyle arkadan ilmek çıkarttım. Şişime taktım. Bıraktığım ilmeği de örmeden şişime ters ilmeği takıyorum. Sıradaki ilmeğim düz. Bunu düz örüyorum. Arka kısmından ilmek çıkarttım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasındaki ilmeğim düz. Bunu düz örüyorum. Çok özür dilerim, ilmeğim çıktı. Arkadan ilmek çıkartıyorum. Şişime takıp sıradaki ilmeği de örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi düz örüyorum. Modelimin ikinci sırasında yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Arkadan aldım. Ters ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimiz iki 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 bir iki şeklinde diziliyor. İki ilmek bir. Tersinden aldım. Düz ördüm ve kenar ilmeğimiz.
Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Burada iki ilmeğim var bakın. Bir çıkarttığımız ilmek, bir de örmeden aldığımız ilmek. Bunun ikisini de düz örüyorum. Ters örüyorum. Düz örüyorum. Ters örüyorum. Düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bakın bu iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Sıra sonuna geldim. Bir ters, iki ilmeklerime gelince düz. Bir ters, iki ilmeğime gelince düz. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin üçüncü sırası bu şekilde. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Düz, ters. Son sırasındayız. Düz, ters, düz, ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bir tane modelimizi tamamlamış olduk. Model hep alt sıranın tekrarı olarak devam edecek. İkinci modelimizi kuralım. Alt sırada nasıl yapmıştık? Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ile başlamıştık. İkinci modelimin birinci sırasındayım. İkinci modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim. Düz ördüm. Ters ilmeğime gelince arkadan ilmek çıkartıyorum. Şişime taktım. Bunu da örmeden alıyorum ve düz örüyorum. İkinci modelimin üçüncü sırasındayım. İlmeklerimiz bir, iki, bir, iki diye ayrıldı. Bir ters, bu iki ilmeğe gelince ikisini beraber düz örüyoruz. Bir ilmek ters, iki ilmeğim düz. Bir ilmeğim ters, iki ilmeğim düz. İkinci modelimin son sırasındayım. Dördüncü sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi tamamlıyorum.
İki tane modelimi anlatmış oldum. Model hep alt sıranın tekrarı olarak devam edecek. Ben modelimi birkaç sıra daha öreceğim. Videoda son haliyle geliyorum. Modelimin ilerleyen bitmiş hali bu arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model. İstediğiniz örgü alanında kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi de çok güzel olur bu modelden. Arkası da bu şekilde. Önden görünüş de bu şekilde. Bebek örgülerinizde, yetişkin örgülerinizde, atkı bere yapımında kullanabileceğiniz kolay iki şiş örgü modellerimizden bir tanesi. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.